Ne yapacağım ben ya? Nereye gideceğim şimdi? Abim kavgayı duyarsa beni bitirir, eve dönemem. Ay ne yapacağım, ne yapacağım? Dur ya. Dur ben şey yapayım, dur.
Alo, Gülnaz.
Türkan ablacığım. Ay ablacığım, benim başıma neler geldi bilsen.
Hayırdır kızım? Korkutma beni.
Yok yok korkma, korkma, iyiyim iyiyim de. Ya sen müsaitsen ben sana gelebilir miyim?
Ha gel de sen Urfa'ya dönmemiş miydin?
Yok işte dönemedim. Gelince anlatırım. Ay neler oldu neler oldu. Ya ben geleyim mi sana abla?
Ay gel bakalım gel.
Şey ama bak abla, sakın ha sakın Urfa'ya dönmediğimi, burada olduğumu kimselere söyleme, tamam mı? Ben anlatacağım.
Ha yok tamam söylemem. Hadi gel bekliyorum.
Geliyorum geliyorum abla. Ay. Ay çok şükür yarabbim. Çok şükür yarabbim.
Ne diyorsun Gülnaz ya?
Ya.
Nasıl yani? Sen şimdi gerçekten blacklist'e mi alındın yani?
Ya flek melek bilmiyorum işte yani. Bir şeye alındım işte ama o kadın yüzünden oldu, o kadın. Beni delirtti ya, neler söyledi bir görseydiniz var ya, böyle kulağım çın çın çınlıyor. Meğer o benim delirmemin ayak sesleriymiş.
Üf, yalnız blacklist bayağı sert olmuş. Lanet gibi bir şey yani.
Black.
Blacklist ne demek?
Ay anneciğim kara liste yani buna giren bir daha uçamıyor. Gökler sana yasak demek.
Aa!
Gökler bile istemedi İstanbul'dan gideyim işte. Bir de öyle bakmak lazım.
Ama yani gitmezsen de yer gök birbirine girecek.
Evet işte o yüzden zaten gidemedim eve. Seni aradım yani, kimselere de söyleyemedim. Ne olur siz de söylemeyin, olur mu abla?
Yok söylemeyiz de. Yani ne yapacaksın peki?
Yani işte izniniz olursa bir iki gün burada kalayım, bir kafamı toplayayım. Sonra
Kal canım kal da. Yani Filiz yan evde. Hasan her dakika gelip gidiyor. Nasıl olacak o iş?
saklanırım ben, saklanırım. O birkaç gün içinde de ne olursa olur, bir yol bulurum yani.
Ay Gülnaz. Vallahi bak Filiz duyarsa bir daha hayat boyu yüzüme bakmaz benim.
Ablacığım duymaz, nereden duyacak? Eğer bu odadaki kimse söylemezse duymaz.
Ay ben hayatta söylemem. Ne söyleyeceğim? Bana göre okey yani.
Aferin, aferin kızım.
Ha okey mokey de yani ben korkuyorum gene de.
Ablacığım korkma. Ay ben de ne yapayım yani? Parklarda mı yatayım? Baklara mı kıvrılayım? Ne yapayım?
Ay yok canım, olur mu öyle şey?
Ah, hayır ya. Ay peki ben anlamıyorum. Mesela insanın private jet'i varsa da uçamıyor mu yani? Ama yok ya, private jet'in varsa uçarsın. Ha İşte ben o yüzden standart hava yollarını sevmiyorum. İnsanın kendi uçağı olacak.
Ha.
Primer diyor.
Kendi uçağı diyor. Gülnaz gel ben sana misafir odasını hazırlayayım. Gel canım gel.
Ay abla sağ ol, sağ ol. Vallahi ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ya?
Ay yok canım ne hakkı estağfurullah.
Ne yapayım, bunları da sonra mı alalım?
Tamam.
Dur çantamı da alayım.
Al al.
Sağ ol canım ben.